Arkadaşlar merhaba. Proje Arf kanalında fonksiyon uygulamalarının 7. videosu Part 7'deyiz. Dile kolay. Ne uyguladık fonksiyonları? Öyle değil mi? Evet. Bunlar yapılması gereken şeyler arkadaşlar. Bu sene sınava girecek öğrenciler için ve önümüzdeki sene 12. sınıf olacak öğrenciler için, yani şimdinin 11'leri için şart olan şeyler. Hiçbir kaynakta bu kadar ayrıntılı incelenmemiş fonksiyonları en ince ayrıntısına kadar inerek sizin hizmetinize sunmaktan büyük bir keyif alıyorum canlarım benim. Abone olmayı, abone butonunu etkinleştirmeyi, arkadaşlarımıza anlatmayı unutmayalım. Herkes istifade etsin arkadaşlar. Unutmayın, bilgi paylaştıkça çoğalır. Aynen birbirini tutuşturan mumların nasıl alevi eksilmezse, insanlar da bilgiyi birbirlerine aktardıkça bilgi eksilmez, aydınlık çoğalır. Şimdi fonksiyonları dönüştüreceğiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Fonksiyonlarda dönüşüm yapacağız. Alacağız, öteleyeceğiz. Sağa öteleyeceğiz, sola öteleyeceğiz, yukarı öteleyeceğiz, aşağı öteleyeceğiz. Eksenlere göre simetriğini alacağız. Bakalım grafik neler yapacak. Arkadaşlar fx bir fonksiyon, a ve b pozitif sayılar olmak üzere. Fx artı a, fx artı a, fx'in grafiğinin a birim nereye arkadaşlar? Nereye ötelenmişi? Sola ötelenmişi. A birim sola ötelenmişi. Fx artı a. Fx eksi a, fx'in grafiğinin a birim sağa ötelenmişi. Fx artı b, fx'in grafiğinin b birim yukarı ötelenmişi. Ve fx eksi b, fx'in grafiğinin b birim aşağı ötelenmişi ya da aşağı çekilmişi. Bakın ilk örneğimize bakalım. Fx eşittir x kare parabolü. Tepe noktası orijin olan temel parabolümüz. Buna göre diyor f x eksi 2 eksi 3'ün grafiği nedir? Nasıl hareket edecek arkadaşlar? Fx eksi 2. Fx'in grafiğini 2 birim nereye öteleyeceğiz? Önce sağa öteleyeceğiz. Sonra da 3 birim aşağı çekeceğiz. Bakın önce hareket 2 birim sağa. 2 birim sağa. Yani x eksenine 2'ye 0 noktasında teğet olacak. Sonra da bu grafiği alacağız. 3 birim, 3 birim nereye çekeceğiz? Aşağı çekeceğiz. Bakın tepe noktamız ne oldu? 2'ye eksi 3 oldu. Farkında mısınız? Tepe noktamız 2'ye eksi 3.
Oldu. Bu şekilde gelecek grafiğimiz arkadaşlar. Yani x eksi 2'nin karesi eksi 3 olarak gelecek karşımıza. İşte 2 birim sağa, 3 birim aşağı ötelenmişiz. İkinci örneğimize geçiyoruz. Fx eşittir mutlak değer x fonksiyonunun grafiği 4 birim sola, 4 birim sola, 3 birim aşağı ötelendiğinde oluşan fonksiyonun grafiği ile x ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı. Arkadaşlar mutlak değer x'in grafiği nedir? Mutlak değer x'in grafiği, unutmayın. Orijinde bir V düşünün. Orijinde bir V düşünün. Grafiği bu arkadaşlar. 45 derecelik eğim açısına sahip. Şu şekilde bir V harfi. Bu grafik. Ne yapacağız bunu? Arkadaşlar 4 birim sola 3 birim aşağı çekeceğiz. Önce 4 birim sola çekelim. Önce 4 birim sola çekelim. Bakın. Şurası eksi 4. O zaman burası 4 olacak. Şu anda 4 birim sola çektik. Şimdi de bunu 3 birim aşağı çekiyorum. 3 birim aşağı çekelim. 3 birim aşağı çekersek bakalım neler olacak. Sanki tepe noktası gibi ama tabii değil arkadaşlar. Değil. Buradan çekeceğiz. 3 birim aşağı çekersek bakın şöyle bir grafiğimiz var. Ne diyor? Bu grafik ile x ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı. Yani şu üçgenin alanı soruluyor bize. Ne yapmamız lazım? Bu fonksiyonun x ekseninin kestiği noktaların apsislerini bulacağız. Fx'i 4 birim sola, 3 birim aşağı ötelersek ne olur? Mutlak değer x artı 4 eksi 3 olur. Hemen 0 eşitliyorum. Mutlak değer x artı 4 eşittir 3. Niye 0 eşitledim? Çünkü neydi? Fx eşittir 0 denkleminin kökleri grafiğin x ekseninin kestiği noktaların apsisleriydi. Değil mi? Fx'i 4 birim sola ötelersen x artı 4 olur. 3 birim aşağı ötelersen eksi 3 olur. 0 eşitledim. Mutlak değer x artı 4 eşittir 3. Mutlak değer x artı 4 3'e eşitse o zaman x artı 4 ya 3'e eşit. Bu durumda x eşittir eksi 1. Ya da mutlak değer x artı 4 eksi 3'e eşit. Mutlak değer x artı 4 eksi 3'e eşit. X eşittir eksi 7. Bu noktanın da apsisi eksi 7. Bakın taban uzunluğu kaç geldi? Üçgenimizin taban uzunluğu kaç birim geldi? 6 birim. Yüksekliğimiz zaten 3. 6 çarpı 3 bölü 2'den alanımız 9 birim kare olarak gelecek karşımıza. Demek ki bu fonksiyon 4 birim sola 3 birim aşağı ötelendiğinde x ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim kareymiş? 9 birim kareymiş. Alttaki soru, üçüncü örneğimiz fx eşittir fx eksi 3. Bakın bir fx'in grafiği verilmiş. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiş arkadaşlar. X eksenini eksi 6, 0 ve 6'da 3 noktada kesmiş x eksenini. Buna göre diyor fx eşittir fx eksi 3 denkleminin kaç farklı reel kökü vardır? Aslında bize neyi soruyor arkadaşlar? Fx'in grafiği ile fx eksi 3'ün grafiği kaç farklı noktada kesişir sorusunu soruyor değil mi? Netice itibariyle fx eşittir fx eksi 3 denkleminin kökleri nelerdir aslında? O iki fonksiyonun kesiştikleri noktaların absisleridir. Hatırlayın, parabol videosu iki parabolün ya da bir parabol ve bir doğrunun birbirine göre durumları. Ne yapıyorduk? Eşitliyorduk denklemleri. Kesiştikleri noktaların absislerini buluyorduk oluşan denklemden. O zaman fx eksi 3, fx'in grafiğinin 3 birim sağa çekilmiş hali mi? Fx'in grafiğini tutuyorum. 3 birim sağa çekiyorum. 3 birim sağa çekersem x ekseninin kestiği noktaların absisleri, yeni absisler eksi 3, 3 ve 9 olur değil mi? Hemen grafiği çiziyorum. Bakın arkadaşlar, kırmızıyla çizdiğim grafik, kimin grafiği? Fx eksi 3'ün grafiği. Kaç noktada kesişir bu iki fonksiyon? Bakın bir tanesi şurada, bir tanesi de burada. O zaman kaç tane reel kökümüz varmış arkadaşlar? 2 tane reel kökümüz varmış. Bakın kabus bir soru. Fonksiyon dönüşümlerinde ötelemeyi biliyorsak ne kadar kolay bir hale dönüştü. Bilgi güçtür arkadaşlar. Bilgiyi elde etmek şart. Görüyorsunuz ne kadar kolay bir soruya dönüştü. Demek ki iki noktada kesişiyorlar. Demek ki bu denklemin iki farklı reel kökü var. Hemen hız kesmiyoruz. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Fx eşittir ax kare artı bx artı c. İkinci dereceden fonksiyon. Değil mi? Parabol belirten bir fonksiyon grafiği. Fx eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi 2 eksi kök 3'e 2 artı kök 3'tür. Buna göre f x eksi 3 eşittir 0 denkleminin kökler çarpımı kaçtır? F x eksi 3 eşittir 0 denkleminin kökler çarpımı kaçtır? Arkadaşlar fx eksi 3, fx'in grafiğinin 3 birim sağa çekilmiş hali değil mi? 3 birim sağa çekersem o zaman fx'in x eksenini kestiği noktaların absisleri 3 birim sağa çekilmez mi? Evet. Bakın şimdi fx'in kökleri x1 eşittir 2 eksi kök 3, X2 eşittir 2 artı kök 3. Bu kökler aynı zamanda nedir? Fx eşittir 0 denkleminin kökleri. Az önce de söylemiştim. Fx fonksiyonunun grafiğinin x ekseni kestiği noktalar. Ben yatayda 3 birim sağa çekersem bu noktaları, yeni noktalar ne olacak? Yeni kökler. 2 eksi kök 3 artı 3 ve 2 artı kök 3 artı 3 olacak. Öyle değil mi? Evet. O zaman 5 eksi kök 3 ve 5 artı kök 3. Nesi lazım bana? Kökler çarpımını soruyor. Denkleminin kökler çarpımı. Çarpalım arkadaşlar. Eşlenik olduğu için 2 kare farkı 25 eksi 3'ten cevap kaç gelecek? 22 olarak gelecek karşımıza. Soruları beğendiğinizi umuyorum. Güzel ve özel sorular seçmeye çalışıyorum sizler için. İnanın bir videonun çekiminde o kadar büyük bir muhakeme, düşünce ve neyi çözeyim, neyi anlatayım derdi sıkıntısı var ki gerçekten kolay olmuyor bir videoyu çekmek. Evet, uyarımıza gelelim. Önemli bir uyarı var arkadaşlar. Bakın, uyarının ilk iki satırı ne diyor? Eksi fx'in grafiği. Eksi fx'in grafiği, fx'in grafiğinin x eksenine göre simetriği alınarak çizilir diyor. Eksi fx'in grafiği, fx'in grafiğinin x eksenine göre simetriği alınarak çizilir. Devam ediyoruz. F eksi x'in grafiği ise, f eksi x'in grafiği ise fx'in grafiğinin y eksenine göre simetriğidir. Yani mesela bakın şimdi. Grafik çiziyorum. Şu fx'in grafiği olsun. Şurası 4'e 2. Atıyorum. Öyle verdim. Bu fx'in grafiği. O zaman eksi fx'in grafiği ne olur arkadaşlar? Ne olacak eksi fx'in grafiği? Bu grafiği alıyoruz. X eksenine göre simetriğini çiziyoruz. Bakın arkadaşlar. Bunun x eksenine göre simetriği. Anlaşıldı mı? Fx, bu da eksi fx. Farkındaysanız x eksenine göre simetrik. Şöyle kafanızı x ekseni, burnunuzu tam x eksenine paralel olacak şekilde kafanızı çevirirseniz simetriyi görebilirsiniz rahatlıkla. Güzel. Alttaki ne diyor arkadaşlar? F eksi x'in grafiği, fx'in grafiğinin y eksenine göre simetriğidir. Ha, y eksenine göre simetrik. Bakın o zaman ne olacak? Yine aynı fonksiyonu aldık. 2'ye 4. Bunun y eksenine göre nesini alıyorum? Simetriğini alıyorum. O da şöyle bir arkadaş olacak.
Bu fx, bu f eksi x. Gördünüz. Birinde x eksenine göre simetri alıyorum. Neden? Çünkü y değerlerinin eksilisini alıyorum. Eksi fx, y eşittir fx fonksiyonu ya. Görüntülerin eksilisini aldığım için ne yapıyorum? Y ekseninin üstündeysem altındayım, altına iniyorum. Altındaysam üstüne çıkıyorum. Diğerinde ise dikkat edin, fx ile f eksi x arasındaki ilişki ne? Bu sefer apsis değerleri yani x değerleri eksiyle çarpıldığı için x ekseni boyunca yer değiştiriyor noktalar. Anladınız. Güzel. Hemen 5. örneğimizi çözüyoruz arkadaşlar. Fx eşittir x kare eksi 2x artı 3 fonksiyonun grafiğinin analitik düzlemde önce y eksenine göre simetri alınıyor. Önce y eksenine göre simetri alınıyor. Daha sonra 3 birim sağa, 3 birim sağa, 2 birim yukarı öteleniyor. Bakın önce y eksenine göre simetri alınıyor. Ve bir gx fonksiyonu elde ediliyor bu şekilde. Önce y eksenine göre simetri alınıyor. Ne olur? F eksi x olur. 3 birim sağa çekiliyor. Eksi 3. 2 birim de yukarı öteleniyor. Artı 2. 3 birim sağ, 2 birim yukarı. Bize neyi soruyor arkadaşlar? G5'i mi soruyor? G5 ne gelir buradan? X yerine 5 yazılırsa eksi 5, eksi 8, f eksi 8 artı 2. Nedir f eksi 8 arkadaşlar? 64. 16 daha 80, 3 daha 83. 83, 2 daha cevap kaç? 85 olarak gelir karşımıza. Öyle değil mi? Bunu bilmesek, dönüşümleri bilmesek bizim için kabus bir soru. Ama dönüşümleri bildikten sonra olay ne kadar basite indirgeniyor. Son sorumuz arkadaşlar. Videomuzun son sorusu. Yukarıdaki şekilde diyor, yukarıdaki şekilde y eşittir eksi x kare parabolü dönüştürülerek y eşittir fx grafiği elde edilmiştir. Y eşittir fx grafiği elde edilmiştir. Buna göre diyor fx nedir? Fx'in denklemi nedir? Bakın arkadaşlar. Y eşittir eksi x kare parabolümüz. Kolları aşağı doğru olan, tepe noktası orijin olan parabol. Bunu almışız. Ötelemişiz sağa. Simetri almışız. Yukarı çekmişiz ve fx'i elde etmişiz. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Tabii ki önce y eşittir eksi x karenin y eksenine göre, pardon arkadaşlar düzeltiyorum. Burası x, Burası y. Düzeltiyorum. Arkadaşlar yanlışın neresinden dönürse kârdır. Hatanın neresinden dönürse döndük. Önce x eksene göre nesini alıyorum? Simetriğini alıyorum. X eksene göre simetriğini alırsam ne olur? X eksene göre simetriğini alırsam ne olur? Eksi x olacak, değil mi? Eksi ile çarpılacak. Yani y eşittir x kareye dönüşecek. Önce x eksene göre simetriğini almak zorundayım. Neden? Çünkü kollar yukarı dönmüş arkadaşlar. Bakın yukarıdayım artık. X eksenin altından x eksenin yukarısına çıktım. Sonra bakın tepe noktam 0'a 0 iken nereye gelmiş arkadaşlar? 4'e 3'e gelmiş. Bunun anlamı ne arkadaşlar? 4 birim sağa, 3 birim yukarı ötelenmişim değil mi? Önce 4 birim sağa öteleyelim. Y eşittir x eksi 4'ün karesi. 4 birim sağa. Daha sonra da ne yapıyorum? 3 birim yukarı. X eksi 4'ün karesi artı 3. O zaman fx bakın çıktı karşımıza. Neymiş arkadaşlar? X eksi 4'ün karesi artı 3. Yani x kare eksi 8x artı 19 olarak gelecek karşımıza fx'in denklemi. Arkadaşlar fonksiyon uygulamaları burada bitiriyoruz. Tam 7 tane video, zorlu bir süreç oldu ama çok şükür alnımızın akıyla tamamladık. İstifadenize sunduk. Proje Arf kanalını takip etmeye devam edin. Abone olun, beğenin ve mutlaka yorum yapın. Çünkü sizin yorumlarınız benim için çok kıymetli arkadaşlar. Bundan sonraki konumuz eşitsizlik. Eşitsizlikten devam edeceğiz. Yeni bir konu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlık ve esenliklerle.